Mother!
This is gonna be fun.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Scream 7 filmi için yayınlanan ilk fragmanı detaylı bir inceleme hazırladım. Hazırsanız fragmanazoom başlasın.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
Scream serisinin 7. filmi için ilk fragman yayınlandı ve şimdiden ortada çok büyük teoriler dönüyor. Bu seriye dair bilinmesi gereken en önemli detay ters köşelere hazır olmamız gerektiğidir. Çünkü Scream serisi klasik korku filmlerinin aksine zaten yarattığı gizem ve içine çeken hikayesiyle ilgi görüyordu. Fragmana bakıldığında konuşulacak çok detay olduğu kesin. Ancak fragmana göre filmde olabilecek şeyleri tahmin etmek sandığınız kadar kolay olmayacak. Scream 7 fragmanını izleyenler ilk filmde öldüğü varsayılan Stu karakterinin geri döndüğünü düşünüyor. Sadece fragmanı izleyenler değil, güçlü haber kaynakları da 7. filmde Stu'nun geri dönebileceğini çünkü oyuncunun filmde yer alacağını söylüyorlar. Ancak her şey bu kadar net olursa bu filmin hiçbir anlamı kalmaz, öyle değil mi? 2026 yılında vizyona girecek bir film izliyoruz. Fragman boyunca teknolojinin verimli kullanıldığı ve katile karşı önlemler alındığını gösteriyorlar. Hatta Sidney gizli kameralardan katili izlerken kızını yönlendiriyor ve duvar arkasından atış yapmasını sağlıyor. Ama korku filmi klasiği olarak adrenalin dolu kız panik yapıyor ve katile uzaktan tekrar ateş etmek yerine yanına kadar yaklaşıyor. Günümüzde yapay zekanın nasıl kullanıldığına hepiniz az çok hakim sayılırsınız. Stu'nun sesini taklit etmek için bunu yapabilirler. Bu seride katil genelde iki kişi oluyor. 6. filmde durum biraz değişmişti ama sonuç olarak serinin klasik imzalarından biri budur. İnsanlar Stu'nun nasıl geri döneceğini merak ediyorlar. Bence bu geri dönüş canlı olarak olmasa da flashback sahneleriyle karakteri yeniden gösterebilirler. Belki de filmin ilk yarısında Sidney Stu'nun geri döndüğüne inanır ancak katil aslında bir başkası çıkar. Scream serisinin tüm filmleri birbiriyle bağlantılı olay örgüsüne sahiptir. Genel olarak hikaye Sidney Prescott'u öldürmeye çalışan katillerle başladı. Elbette Billy ve Stu'nun Sidney'den önce öldürdüğü başkaları da vardı. Ancak Sidney kurtulan ve hayatta kalan bir kadın olarak çok ünlü birine dönüştü. Bundan sonraki filmlerde ise düşmanlar ya intikam için Sidney'e bulaştı ya da ünlü olmak için bunu yaptı. Bir noktadan sonra hikaye artık Sidney'den uzaklaşmaya başladı. Billy'nin gizli kızı olan Sam ortaya çıktı. Hatta serinin 6. filminde Sidney yer almadı. Oyuncu alacağı ücret konusunda anlaşamadıkları için filmde gösterilmedi. Şimdi yeni filmde Stu'nun geri dönüşü açıklanınca olaylar yine Sidney'nin başına patladı. Orijinal olay örgüsüne geri döndük ve yine gizemler, belki de büyük bir intikam hikayesi bizleri bekliyor olacak. Benim tek dileğim umarım artık ünlü olma sevdası ya da intikam haricinde başka bir motivasyon izleriz. Şimdi yeni film hakkında tahmin yürütmemizin bir diğer zorluğu da şundan kaynaklanıyor. Normalde serinin tüm filmleri birbiriyle bağlantılı olduğu için her olay zinciri bir öncekinden doyuyordu.
Ancak 6. filmde Sidney yer almadığı için aradan geçen zaman diliminde neler yaşandığını bilmek çok zor olacak. Scream 7 fragmanında Sidney'nin yeni yuvasını ve hayatını izliyoruz. Sidney, Mark Evans isimli bir polis şefiyle evlenmiş, hatta kız çocukları olmuş. Kız çocuklarının ismi ise Tatum Evans olarak biliniyor. Bu karakterden daha önce 5. ve 6. filmde bahsetmişlerdi. Ancak burada önemli olan nokta şu ki Sidney ilk filmde ölen kız arkadaşı Tatum'un ismini kendi kızına koymuş. Bu küçük ama önemli detay Sidney'nin kızının peşine düşen kişinin geçmişten gelen biri olma ihtimalini yine arttırıyor. Çünkü katil sadece Sidney'i değil direkt olarak ailesini tehdit ediyor. Hatta ilginç bir şekilde fragmana Mark'ın öldürüldüğü sahneyi koymuşlar. Bu sahnede eğer kimse onu kurtarmazsa büyük ihtimalle Mark ölecek ve geriye sadece Sidney ile kızı kalacak. Sidney ve kızının aslında bu tür durumlara karşı hazır olduğunu görüyoruz. Bu detay ise bana Halloween serisini anımsattı. Çünkü Michael Myers yüzünden hayatı mahvolan Laurie kızını da bu tür durumlara karşı eğitmiş ve onu geliştirmişti. Michael'ın bir gün geri dönüşüne hazır olmak için kadın paranoyakça davranıyordu ve onun bu tavırları yüzünden kızı annesinden fazlasıyla soğumuştu. İşin ironik olan tarafı Scream 7 filminde Laurie'yi canlandıran kadının yer alacağına dair güçlü söylentiler bulunuyordu. Jamie Lee Curtis filme hangi rolde dahil olacak bilmesek de filmde yer alması halinde bolca easter egg ve referans göreceğimiz kesin. Fragmandan anladığımız kadarıyla Gale Weathers geri dönüyor. Aslında serinin tüm filmlerinde yer alan bir karakter olarak bağlayıcı bir imza görünümü olduğu söylenebilir. Gale ve Sidney filmin bir noktasında birlikte katili bulmaya çalışacaklar. Fragmana dair en önemli detaylardan biri aslında Stu'nun evinde başlamasıydı. Evi suç mekanı olarak yeniden düzenlemiş ve harekete duyarlı bir Ghostface mankeni kullanmışlar. Zaten bu filme göre gerçekte yaşanmış hikayenin filmleri çıktığı için Ghostface oldukça popüler. Muhtemelen filmin açılış sahnesi de bu şekilde başlayacak. Yeni katilin Stu'nun evini yakması şu açıdan fazlasıyla önemli görünüyor. Biri bir şekilde geçmişi temizlemeye çalışıyor. Peki bu kişi kim? Tüm bu fragman detaylarına bakıldığında Tatum Riley ile bağlantılı biri olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Tatum hem Sidney'nin arkadaşı hem de Stu'nun sevgilisiydi. Aralarında bir tür bağlantı olabileceği yönünde beni bir düşündürdü. Ama burada asıl önemli olan detay şu ki katil genelde kendini gizlemez. Yani mutlaka bir noktada gerçek yüzünü Sidney'e gösterip onunla konuşan çevresindekilerden biri olur. Ama bu sefer katil diyor ki ben saklanmıyorum.
I'm not hiding, Sidney. Not this time.
Telefonda görüşürken de Sidney'e diyor ki birlikte büyüdüğümüz yer.
Nice little town you found. You and your pretty daughter. Reminds me of where we grew up.
Yani Sidney ile geçmiş bağlantısı olduğu kesin. Ama dediğim gibi tüm bu detaylar onun Stu olduğu anlamına gelmiyor. Bence bu katil genel olarak Stu ve Billy'nin yaptığı şeylerden nefret ediyor. Hatta bununla alay eden ve bunu bir eğlence malzemesi haline dönüştüren insanları zevkle öldürüyor. Bu sahne filmin açılışı ve yeni katilin motivasyonu açısından son derece anlamlı görünüyor. Ek olarak katil bir oyun oynuyor olabilir. Sidney'e geçmişten gelen bir düşman izlenimi veriyor. Eskiden yaşadıkları yerden onu araması ve eski defterleri açması bu ihtimali fazlasıyla güçlendiriyor. Demek istediğim şey şu ki Scream serisine dair %100 net bir bilgi elde edemeyiz. Ancak burada bir oyun döndüğü kesin. Sanki katil yine ünlü olmaya çalışan ama bir yandan da Sidney'e yakın olan biri olabilir. Yani ille de intikam hikayesine bağlamayarak klasik ünlü olma hikayesi ortaya koyabilirler. Katilin Sidney hakkında bilgilere sahip olması burada önemli olan en büyük etken. Sanki Sidney onun önünü kesmiş ve bu olayla birlikte kaderini çalmış gibi davranıyor. Filmin tanıtımında ve sloganında hepsini yak yazıyor. Dolayısıyla burada intikamla karışık bir ünlü olma motivasyonu da olabilir. Katilin saldırganlığı ve duvarın içinde saklanan Sidney ile kızını öldürme merakı gerçekten etkileyici. Kızı Sidney'nin ikinci filmde giydiği ceketi giyerken karşımıza çıkıyor. Aslında bazı kişiler Sidney'nin kızından da şüpheleniyorlar. Ama katil o kadar rastgele saldırılar yapıyor ki yani ben buna çok fazla ihtimal vermiyorum. Filmin bir noktasında kızı Sidney'e senin gölgende kalmaktan yoruldum, kendime ün ve şöhret istiyorum diyerek onun üzerinden köşeyi döner mi döner. Ama bunu yapabilecek bir karaktere ve kişiliğe sahip olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Zaten Scream serisinin en güzel tarafı da şu ki herkes katil olabilir. Herkesin katil olması için bir motivasyon yazılabilir. Bu da filmin gerilimini arttırmasındaki ve izleyiciyi ekrana kitlemesindeki önemli detaylardan biri. Ve böylelikle dostlar bir fragmanazoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Haftaya yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
If you hurt her.
I'm not going to hurt her until you're here to see it.
Let's unmask this fucker.